Arasında karabasan diye bilinen şey benim de başıma geliyor. Ne yapmam gerekir? Bunun değişik şeyleri var. Kimisi aileden kalma, ırsi. Yani onun babasını veya annesini veya dedesi, nenesi bu karabasana duçar olmuş, o da duçar oluyor. Bu ırsi. Onun manevi muhafazası ırsiyetten dolayı zayıf. Kimisi ise sonradan zayıflaşır. İşte tuvalette dolaşır fazla, tuvalette kalır. Veyahut da değişik böyle hoş olmayan, çöplük olan yerlerde olur. Banyo yaptığı yere çok affedersiniz büyük ve küçük tuvaletini yapar. Banyo suyunun içine, banyo yaptığı o üzerinden akan suyun içine büyük veya küçük abdestini bozar. Bunlar o kimseyi manen duvarını inceltir. İki arada bir derede kalır. Bunlar o kimseyi manen inceltir. Manen incelttiğinde o kafir cinnilerin, şeytanların musallatına sebep olabilir bunlar. Bilhassa Allah'ı az zikredenlerde bu çok görülür. Ama kimisi evet aileden kalma bir şeydir. Bunlar da Allah'ı çok zikrederekten, Felak Nas okuyaraktan kendilerini kuvvetlendirecekler. Bazı büyücüler var, sihirbazlar var, sihirciler var. Onlar da bu tip şeylerle uğraşıyorlar. Allah muhafaza eylesin. İnsanlar bu noktada manen zayıflatıyorlar. Ama Allah izin vermedikçe hiçbir şey olmaz insana. O yüzden bu tip problemlere duçar olanlar Ayet-el Kürsi okuyup, Felak Nas okuyup muhakkak kendilerini muhafaza altına alacaklar Allah'ın izniyle. Ve öyle yapacaklar. Bu ahir zamanda hoş, hep ahir zamanda cinnilerin musallatı daha da fazlalaşacak. Ve daha da fazlalaşıyor zaten. O kafir cinnilerin, o şeytanların musallatları fazlalaşıyor. Bundan insanı muhafaza eden şey devamlı abdestli dolaşmak. Kardeşler, hepiniz devamlı abdestli dolaşacaksınız. Bunu kendinize şiar edineceksiniz. Abdesti bozdunuz mu bozdunuz. Hemen abdestinizi alacaksınız. Bu sizin namazınıza kolaylık. Bu sizin zikrinize kolaylık. Bu sizin ibadetlerinize kolaylık. Hem abdesti yaşadığınız an muhafaza altındasınız, muhafaza altındasınız. Ölürseniz şehit hükmündesiniz. Size şeytan musallat olmaz. Size kafir cinniler musallat olmaz. Size kafir yaratıklar musallat olmaz.
Muhakkak abdestli dolaşacaksınız. Muhakkak sabahleyin kalktığınızda evden dışarı çıkarken 7 tane Ayet-el Kürsi okuyun. Sağınıza, solunuza, önünüze, arkanıza, altınıza, üstünüze, yedincisini de içinize çekin. Muhakkak bunu uygulayın. Muhakkak. Muhakkak sabahleyin evden dışarı çıkmazdan önce 3 İhlas bir Fatiha okuyun. Bütün zatlara hediye edin. Ve dua edin, Ya Rabbi beni onlarla beraber eyle. Bütün gün boyunca. Muhakkak bunları yerine getirin. Akşam yatarken muhakkak, muhakkak dersinizi çekerekten yatın. Kapatın televizyonu. Kapatın televizyonu. 20 dakika, yarım saat, bir saat Allah'ı zikredin yatın. Yarım saatinizi Allah'a ayırın. Yarım saat. Allah bizi affetsin.